Bunu söylemek çok kolay gibi görünebilir ama sevdiğiniz birini kaybetmek kolay değildir. O anda herkes sizi anladığını söyler. Size söyleyecek doğru sözlerin olduğunu veya başınıza hiçbir şey gelmemiş gibi davranabileceğinizi düşünürler. Beş yıldan uzun bir süre önce sevdiğim birini kaybettim. İlk başta herkes yanımdaydı ve beni desteklemişlerdi. Ama zaman geçtikçe garip bakışlar ve tepkiler almaya başladım. Hiçbiri bana doğrudan söylemedi ama hepsi bu kadar zaman geçmesine rağmen neden hala onu düşünmeden duramadığımı merak etti. Eski kız arkadaşım Angela. Eski kız arkadaşım Angela hakkında neden bu beş yılın uzun bir süre olduğunu düşündüklerini anlıyorum. Bilmedikleri şey ise Angela'nın beni ziyaret etmesi. Ve sana karşı dürüst olmam gerekirse niyetinin hiçbir zaman iyi olmamasıdır. Dürüst olmak gerekirse Angela ile ilişkim hiçbir zaman çok iyi olmadı. Tüm çiftler gibi aşkımızın ilk yılını yaşadık. Ama hızla kabus olarak göründüğüm bir şeye dönüştü. Bir yandan onu seviyordum. O benim partnerimdi ve bende bu tuhaf durum vardı. İlk partneri olan herkesin başına geldiği gibi ondan sonra bir hayat olmayacağını hissediyordum. Ama Angela ile birlikte olmak çok zordu. İlişkisinin sonunda bile çok kıskanç ve sahipleniciydi. Ama ona hiç kızmadım. Çünkü depresyonda olduğunu biliyordum ve profesyonel yardım alması için elimden gelen her şeyi yaptım. Ama tamamen inkar ettiği bir durum yoktu. Tüm bunlar bir güne kadar artmaya devam etti. Diyelim ki artık benimle birlikte olmamaya karar verdi. Uzun zamandır kendimi suçlu hissettiğimi kabul ediyorum. Daha fazlasını yapabileceğimi hissettim ve belki de suçlu olacağımı hissettim. Ama zamanla ve terapiyle sorunu çözebildim. Çözemediğim şey bundan sonra olmaya başlayan şeydi. O gece evde yalnızdım. O sırada başka bir ülkeye yaşamaya giden teyzem ve amcamın evinde yaşıyordum. Her ne kadar keyif alsam da tek kişi için çok büyük bir evdi. Her şey başladığında Facebook'taydım. O gün Angela'nın ölüm yıl dönümüydü ve onu bir daha düşünemiyordum. İki ay önce başka bir kızla tanışmıştım. Bu yüzden Angela'yı unutma zamanının geldiğine karar verdim ve onu arkadaşlarımdan sildim. Merhaba. Telefona cevap verdikten sonra korktum. Hey benim, düşünüyordum da yarın sinemaya gitmek ister misin? Bana biraz meşgul olduğunu söylediğinden beri geceyi birlikte geçirebiliriz. Ah evet, elbette. Sorun ne? İyi misin? Evet iyiyim, özür dilerim. Biraz koptum.
Onun profilindesin değil mi? Hey, bunu kendine yapmaya devam edemezsin. Biliyorum, o yüzden yarın gece seninleyim. Evet, tekrar geç kalmadığından emin ol. Ben sinemaya yakın olacağım çünkü kız kardeşimi işe götürmem gerekiyor. Sen gelirken patlamış mısır alacağım. Seni seviyorum. Ben de seni. Görüşürüz. Görüşmeyi bitirdikten sonra Facebook'u kapatmaya hazırdım. Ama bir şey aniden dikkatimi çekti. Mesajı gördüğümde bir sohbet penceresi açıldı. Angela Thompson adının yazdığını gördüm. Ve onun çevrimiçi olduğunu gördüm. Ne? Bir hata olmalı. Anında Angela'nın yazdığı gösterge belirdi ve mesaj beni dondurdu. Neden beni sildin? O an hissettiklerimi nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Bedenim dondu ve korkunç bir üzüntü ve şaşkınlık hissi tüm vücudumu kapladı. Bu gerçek olamazdı. Bunun gerçek olmasının imkanı yoktu. Sohbet penceresini kapattım. Ama pencere aniden yeni bir mesajla açıldı. Kiminle konuşuyordun? Sana beni silmemi söyleyen oldu mu? Çaresizce sohbeti kapattım ve Facebook penceresini kapatmaya çalıştım. Ama yapamadım. Bilgisayar yanıt vermiyordu. Google Chrome'u kapatmak için her çarpıya bastığımda bilgisayar bana yanıt vermiyordu. Bu her gerçekleştiğinde ekran daha da bozuluyordu. Angela'nın profil resmindeki yüzü sanki dışarı çıkmak istiyormuşçasına ekrana giderek yaklaştığını görebiliyordum. Çaresizlik içinde bilgisayarın fişini çekmek zorunda kaldım ve o sırada ekran siyahtı. Dürüst olacağım. O anda kafam karıştı. Korktum ve dehşete düştüm. Az önce ne olduğunu bilmiyordum. Evden çıkmalı mıydım? Bilgisayarı yok etmeli miydim? Facebook'umu kapatmalı mıydım? Tek bildiğim bu kocaman karanlık evde bir saniye daha kalmayacağımdı. Nefes almak için bir bardak su almaya gittim. Ve sonra kız arkadaşıma bu geceyi benimle geçirmesini söyleyecektim. Ailesini daha henüz tanımıyordum. Ama otele gidebilirdik. Su içtim ve evden çıkmaya hazırlandım. Cep telefonumu almak için odama gittim. Ama içeri girer girmez yapamadım. Bilgisayara baktım ve inanamıyordum. Bilgisayar yine açıktı. Bilgisayar kablosunu aradım ve hala takılı değildi. Ama bu en korkutucu şey değildi. En korkutucu şey Facebook'un hala açık olmasıydı ve üzerinde Angela'nın profil resminin olmamasıydı. Sadece ufak bir değişiklik. Angela profil resminde yoktu. Her zamanki profiliydi ama fotoğraftan gitmiş gibiydi. Ona bakmadan odadan ayrılmaya çalıştım ama kapı kapalıydı. Kapıyı ne zaman kapatmıştım? Kapı genellikle kapandığında çok ses çıkarıyor. Nasıl oldu da kapandı? Tekrar içeri baktığımda dikkatim artık Facebook'ta değil, bilgisayarın yanındaki yerdeydi.
Karanlığın içinden koyu bir silüet oluşmaya başladı. Işıkları açmaya çalıştım ama ikisi de işe yaramadı. Aynı anda lambalar da kırılmıştı. Silüet bana doğru yürümeye başlamıştı ve yeterince ilerleyince onun Angela olduğunu tanıyabildim. Ama vücudu gri, neredeyse maviydi. Boynunda yoğun ve korkunç bir iz vardı. Ne olduğunu anlamak zor geliyordu. O an çaresiz olduğumu fark ettim. Kapının sihirli bir şekilde açılacağını umarak tüm gücümle denedim. Ama işe yaramayacağını biliyordum. Ağlayarak yere düştüm. Ruhun bana yapacağı her şeye teslim oldum. Yanıma gelince dondum. Elini boynuma koydu ve beni şiddetle sıkmaya başladı. Kolumdaki güç arttı. Ne savaşacak ne de direnecek isteğim vardı. Sadece bir an önce bitmesini umarak ağladım. Angela'nın başına gelenlerden dolayı suçlayamayacağımı biliyordum. Ama bilincimi kaybetmeden önce hala onun için üzülmekten kendimi alıkoyamadım. Angela'nın bana fısıldayan sesini duydum. Benimsin. Sen her zaman öyle kalacaksın. Bayılmadan önce duyduğum son şey bu oldu. Uyandığımda yatağımda üstüm örtülüydü. Boynumda Angela'nınkine benzeyen bir iz vardı. Aynada kendime baktım. Mark'ın yanı sıra alnımda bir öpücük vardı. Beni acıtan öpücük ruj değildi. O bir morluktu. O gün kız arkadaşımla iletişime geçmeyi denedim. Ama onunla her iletişime geçmeye çalıştığımda cevap vermedi. Sokakta onun yanından geçtiğimde beni kesmişti ve tüm sosyal ağlardan engelledi. Onunla konuştum ama yürümeye devam etti. Bilmediğim bir şeyi sokakta onun yanından geçince anladım. Kızgın değildi. O akşamdan sonra dehşete düşmüştü. Onunla iletişim kurmayı bıraktım. Lanetli olan her ne ise onu da sürüklemek istemedim. O geceden bu yana epey zaman geçti. Hiç kimseyle ilişkim olmadı ve yavaş yavaş arkadaşlarımdan uzaklaştım. Ne zaman biriyle birlikte olsam onun varlığını hissediyordum. Angela'nın beni yakından izlediğini hissediyorum. Hatta bazen onu görüyorum. Karanlıkta beni takip eden bir silüet olarak. Kimseyle birlikte olmamı istemiyor. Sadece bugün onunla birlikteyken hala beni takip ediyor. Gerçekten ne yapacağımı ya da ondan nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Sadece ne yaparsam yapayım bunu yapacağımı biliyorum. Bunu yalnız yapmalıyım. Tek başıma.